Ana sonunda madenimi bitirmeyi başardım. Şu madenin güzelliğine bak la vallahi çok beğeniyorum bu madeni. Tamamdır, şimdi ne yapmam lazım? Bu madeni birilerine göstermem lazım. Hemen gidip para kazanayım. Neyse, şimdi hemen Sakar'ın dükkanına gideyim de şu Sakar'a selam vereyim. <laughs> Nerede lan bu Sakar? Lan Sakar kapıyı aç la, ben geldim. Mahmut geldi.
Evet efendim, hangi silahtan isterdiniz? Aha, kapı çalıyor. Kim bu?
Ana Sakar ben geldim, kapıyı aç.
Ha, efendim Mahmut, ne oldu?
Ana Sakar gel lan, sana bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğim?
Ana la ben yeni maden yaptım, yeni açtım vallahi. Gel ilk sen gel.
Yok ya, ben gelmeyeceğim, işlerim var.
Ana Sakar boş ver la işi, gel la bir bak la.
Mahmut ben şu işlerimi bitireyim, daha sonra geleceğim.
Ana tamam la, hadi ben gidiyorum iş yerime. Hadi bay bay.
Görüşürüz Mahmut, görüşürüz. Vay vay vay, yeni maden açmış demek. Neyse neyse, iyi iyi. Hadi bakalım. Evet efendim, hangi silahtan isterdiniz?
Ha, ben bir tane ne alacağım biliyor musun? Dedenin tabancasından alacağım.
Dedemin tabancasından mı?
Evet, bir tane dedenin tabancasından ver bana.
Tamamdır efendim, vereyim. Dedemin tabancasının sadece altın versiyonu kalmış ama.
Olur olur, fark etmez.
Tamamdır. Bu arada parayı şey atıyorsunuz. Orada bir sandık var, oraya atıyorsunuz.
Tamam atarım ben.
Tamamdır efendim. Hemen şöyle silahınızı vereyim. Alın bu silahınız.
Tamamdır, teşekkürler, ne kadardı?
Toplam borcunuz 20 TL.
Tamamdır, attım içine.
Tamamdır efendim, görüşürüz. Siz ne isterdiniz?
<laughs> Abi vallahi ben bir tane istiyorum biliyor musun?
Sen nesin lan, bu nasıl ses lan böyle?
Abi bana silah ver silah.
Silah mı vereyim? Tamam veriyorum veriyorum veriyorum. Hangisini istiyorsun?
Ana silah silah.
Ha, yürü git ya Allah'ın belası. Vallahi ya Mahmut'u çağırıyorum, bekle dövdüreceğim seni. Allah'ım ya arkadaşlar manyağa geldik. Vallahi ne diyor bu? Mahmut neredesin? Mahmut. Allah Mahmut yok burada. Tık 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 tık. Mahmut neredesin?
Ana geldim la, geldim la, ne oldu?
Ha gel Mahmut gel gel, neredesin? Ana ben Mahmut'u görmüyorum.
Ana buradayım, ne oldu la Sakar, niye bağırıyor?
Ha Mahmut bir tane müşteri geldi bana diyor ki silah ver diyor. Hangi silah diyorum, silah ver diyor.
Ana bekle la, ben bunu dövüp geliyorum. Allah Allah. Kim diyormuş la onu? Gel la buraya, sen ağzını burnunu kırarım lan. Sen ne diyorsun la buna?
Abi bir şey demiyorum ya.
Ana döveceğim la seni, öl la.
Ha, tamam Mahmut gel, Mahmut gel gel, öldürme.
Ana öldürdüm la, çoktan öldürdüm.
Tamam Mahmut tamam. Gel benim oğluşun yanına gidiyorum. Senin madene gireriz daha sonra.
Ana tamam gidelim la, senin oğluş nerede?
Bilmiyorum vallahi, evde herhalde. Neyse gidelim bakalım.
<laughs> Bilgisayar lan tavanda valla.
Ha benim oğluşun sesi bu.
Ana la senin oğlan tavana çıkmış la.
Tavana mı çıkmış? Ha senin ne işin var orada?
Babacım valla internet çekmiyor, burada oynuyorum.
İnternet mi çekmiyor?
Eyvallah baba, internet çekmiyor, tavana çıktım Minecraft oynuyorum.
İn lan aşağı.
Tamam baba bayılıyorum ya.
İn lan aşağı in. Ağzını burnunu kıracağım senin. Sabahtan beri annem meraklanmış olmasın senin.
Bilmiyorum valla baba, dur annemin yanına gideyim. Anne ben geldim anne.
Hoş geldin oğlum.
Valla bunu tavanda yakaladım aşkım. Sen buna sahip çıkmıyor musun ya?
Aşkım valla dinlemiyor ki benim sözümü.
Vallahi yalan söylüyor anne, vallahi yalan söylüyor baba.
Bak annenin sözünden çıkma yok, tamam mı?
Anne Sakar bunu ben bir akıllandırırım.
Tamam Tamam. Mahmut sana bir şey söyleyeceğim. Neredesin Mahmut?
Ana buradayım la.
Mahmut şu bizim oğlanı sanayi verip gelsene.
Ana tamam verip geliyorum la. La eşek sıpası neredesin la, gel buraya. Nereye gitti la bu?
He, oğlum neredesin ya buraya?
Babacığım ben sana eve gitmek istemiyorum. Bana ne bana ne bana ne gidiyorum ben.
Oğlum bir yere gidemezsin, gel buraya. Sanayi gideceğim. Bir de annenin sözünden dışarı çıkacak mı?
Vallahi çıkmayacağım baba, vallahi çıkmayacağım. Hadi eve gidiyorum ben, uyuyorum hatta, hadi bay bay.
Tamamdır. Hadi bakalım oğlumuz arkadaşlar uyumaya gidecek. Hadi bakalım uyumaya git yoksa sanayi veririm.
Tamam baba gidiyorum, vallahi gidiyorum. Allah'ım yarabbim ya, bu nasıl bir ceza ya? Anne ben uyut anne.
Hadi bakalım. Neyse Mahmut hadi biz de gidiyoruz.
Ana nereye gidiyoruz la?
Sen demedin mi madene gideceğiz diye?
Ana hele gel gel madeni bir göstereyim. Çok güzel maden yaptım. Çeşit çeşit madenler var.
Ne madenleri var la Mahmut? Neyse geldim bakalım şöyle. Ay, Allah zombiler lan var Mahmut, zombi var.
Ana ben bunları görmedim la. Dur sana kılıç vereyim.
Gel Mahmut bana kılıç ver.
Babacığım.
Ben sana eve git demedim mi?
Ya baba vallahi eve gidesim uykum yok benim.
Tamam oğlum bana kılıç ver, eve git kılıç gel getir.
Tamam baba hemen kılıç getiriyorum, hemen getiriyorum.
Hadi koş hadi koş. Lan Mahmut la bu kılıç ne?
Ana kılıç ver dedin ya.
Ha tamam tamam. Oğlum gel gel kılıç verdi.
Tamam baba geliyorum geliyorum geliyorum, gerek kalmadı mı?
Kalmadı kalmadı. Al bakalım oğlum bunu. Şimdi gel zombiler var, zombileri öldüreceğiz.
Tamam baba hadi gidelim öldürek.
Tamamdır gidelim bakalım.
Aa, saldırın, öldüreceğiz, geldiler.
Saldır oğlum saldır saldır saldır. Zombiler saldırıyor.
Gelin lan buraya.
Allah saldırıyorlar. Oha mutant zombi de var. Mahmut sen burayı ne yaptın lan böyle?
Ana bir şey yapmadım vallahi bir şey yapmadım.
Mahmut nasıl bir şey yapmadı? Zombiler doğmuş. Yardım et.
Onu dur ediyorum la. Allah öldürek la şunu.
Tamamdır. Geri saldırın saldırın saldırın.
Hayır, ölmeyeceğim. Aa!
Tamamdır arkadaşlar bunu da öldürdük. Ana, Mahmut bu nasıl bir maden lan? 200 lira. Lamborghini, iPhone 13, uçak var, bir de Bitcoin var. Bu nasıl bir maden Mahmut?
Ana la vallahi ben bu madenleri bir yerden buldum getirdim.
Buranın madeni de var. Mahmut bu madenlerden ne çıkıyor?
Ana ben de bilmiyorum la.
Nasıl bilmiyorum Mahmut, dur ben evden hemen kazma alıp geliyor. Oğlum neredesin?
Buradayım baba.
Ha tamam oğlum. Hadi git eve git. Hemen kazma al gel.
Tamam baba hemen gidip eve kazma alıp geliyorum. Nereye gideceğim?
Oğlum burada kazma varmış zaten. Nereye git gitmene gerek yok.
Tamamdır babacığım. Babacığım şu pantolonu ben çıkartan sıkıyor ya.
Tamam oğlum çıkar şu pantolonu çıkar.
Tamam baba çıkarttım.
Hemen arkadaşlar kazmaya başlayalım bakalım. Mahmut sana bir şey soracağım.
Ana he sor.
Mahmut bu madenleri şimdi ben kazabilir miyim?
Ana para vermedin lan, neye kazıyor?
Ne kadar vereceğim?
Ana vallahi bana biraz para ver.
Ne kadar istiyorsun işte?
Ana 1000 lira ver.
1000 lira mı?
Ana he la zaten bir tane elmas 1000 lira.
Ha, dur bakalım. Ha burada 1000 lira. Lan sen parayı nereden buldun?
Baba vallahi cebinden çaldım.
Cebinden mi çaldın? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ağzını burnunu kıracağım. Gel buraya. Kaçma lan gel buraya. Gel buraya. Heh, duyayım ha şimdi.
Vallahi bir daha çalmayacağım.
Ana sakar ben döverim lan, bu cebinden para çalıyor.
Tamam tamam tamam. Gel lan buraya gel buraya gel buraya. Hemen eve git. Cezalısın eve git hadi.
Tamam baba gidiyorum. <laughs>
Hadi eve git hadi hadi hadi. Git Tıpış tıpış tıpış. Hadi koş koş.
Tamam baba gidiyorum. Anneme şikayet edeceğim seni. Vallahi anneme şikayet edeceğim.
Git. Anneni şikayet et beni. Bak bak bir de hırsızlık yapıyor. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi şu madenleri kırmaya başlayalım. Bunlar ne çıkıyormuş bakalım şöyle. Hop. Aa bu ne la böyle? Mahmut bu nasıl bir blok?
Ana vallahi benim hiçbir fikrim yok.
Oğlum ben sana ceza vermedim mi? Eve git hadi eve git.
Tamam baba gidiyorum. Vallahi gidiyorum.
Hadi git Mahmut şunu eve götürsene.
Ana git lan eşek sıpası, yürü git lan, yürü git eve, yürü git lan.
Ha gidiyorum Mahmut abi.
Neyse arkadaşlar gitti ya. Bir de cebinden para çalıyor. Hı, elmas geldi lan. Aha 1000 lirayı çıkarttım valla. Tamamdır. Arkadaşlar şunları kıralım. Farklı farklı madenler bulduk. Bu madenler ne işe yarıyor? Onlar da arkadaşlar şehire gidip çözeceğim. Umarım arkadaşlar çözebilirim. Bilim adamı arkadaşlar bizim şeyi arayacağım birazdan. Mahmut'u arayacağım. Ondan öğreneceğim arkadaşlar bunların ne işe yaradıklarını ya da ne kadar para ettiklerini. Tamamdır.
Ana Sakar ben bunu götürdüm.
Tamamdır Mahmut gel gel.
Ana geliyorum, tamamdır, geldim geldim geldim.
Gel Mahmut. Eve gönderdin mi?
Ana vallahi poposuna vurdum gönderdim.
Tamamdır. Al Mahmut, bu senin paran.
Ana tamamdır, güzel.
Ben sana eve gidemedim mi? Mahmut şunu döve döve götürsene.
Ana gel lan buraya eşek sıpası, gel buraya.
Ha vallahi Mahmut abi tamam bu sefer gidiyorum.
Of arkadaşlar ya. Valla oğlanlar hiç söz dinlemiyor ya arkadaşlar. Hiç anlamıyorum. Böyle arkadaşlar elmaslarımızı kıralım. Valla arkadaşlar şu gördüğünüz Lamborghini.
Aa, beni görmedin değil mi sen? Gel lan buraya.
Allah burada mutant zombi varmış. Gel buraya mutant zombi. Ağzını burnunu kıracağım senin.
Beni öldüremezsin. Benim ismim Mutant Zombi.
Mutantmış. Benim ismim de kel kafalı Sakar, gel buraya. Ha, böyle ölürsün işte. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada bu bloğu arkadaşlar ne kadar satabilirim? Yorumlarda şu an arkadaşlar tahmin etmeyi unutmayın. Hadi bakalım Sakar Bebek ailesi. Sizlere güveniyorum. İlk arkadaşlar doğru bilen arkadaşlar kalp alacağım. Arkadaşlar şunu kıralım. Bunları kırdıktan sonra bilim adamı Mahmut'un yanına gideceğim arkadaşlar ve bunların ne kadar olduğunu tahmin edeceğim.
Babacığım.
He oğlum.
Baba vallahi gittiğim eve sıkılıyor.
Tamam oğlum ya. Of arkadaşlar ya. Mahmut ustamamış. Mahmut nerede?
Babacığım Mahmut'u vallahi tarlaya gönderdim.
Vallahi mi nerede?
He vallahi.
Of ya arkadaşlar. Bizim de oğlanlarla uyanık ya. Neyse. Bilim adamı Mahmut'u arayacağım. Telefon versene. Hadi git evden telefon al gel.
Ha eşek sıpası.
Mahmut abi.
Lan bu bizim eşek sıpası beni tarlaya gönderdi. Yürü lan yürü.
Ya Mahmut abi eve gidiyorum tamam hadi gidelim ya.
Arkadaşlar ya telefon istedim, Mahmut'u kandırmış. Bunu yapmış. Ben bu oğlana biraz ceza vermem lazım. Yoksa arkadaşlar bu şımaracak. Benim gibi şımaracak bu da arkadaşlar. Ben de abisi çıldırıyorum. <laughs> Neyse tamamdır. Bunları toparladık. Vallahi bu maden arkadaşlar bereketli çıktı. Bu madenden güzel para kazandım. 18.000 TL kazandım şu anda. Neyse biraz daha kazanalım arkadaşlar. Daha sonra bu madenden çıkıp tatile gideceğim. Tamamdır, başka bir şey kalmadı. Şimdi bilim adamı Mahmut aramam lazım. Telefonu ver oğlum.
Tamamdır babacığım al telefonunu.
Tamamdır. Hemen arkadaşlar şu bilim adamı Mahmut'u arayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamamdır, çalıyor. He. Alo.
Anne Sakar ne oldu?
He, bilim adamı Mahmut.
Anne he la söyle.
He, bilim adamı. Ya bende çok değişik bir maden var Bunun üstünde şey var. Bitcoin var. 200 lira var. Uçak var. Lamborghini var. iPhone 13 var ve villa var.
Ana çok değerli la o.
Çok mu değerli? Ne kadar bu?
Ana 1 milyon lira la, hemen şehire git bozdur.
Şaka yapıyorsun.
Ana vallahi la.
Tamam Mahmut, hadi görüşürüz.
Ana hadi görüşürüz. Evime beklerim bir gün, gel de çay içek.
Tamam gelirim gelirim, hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Allah! Arkadaşlar bunların tanesi bayağı para ediyormuş. Neyse tamamdır. Galiba arkadaşlar zengin oldum. Neyse şimdi gidelim arkadaşlar. Bunları şehire bozdurmaya gideceğim.
Babacım ne kadarmış?
Oğlum zengin olduk zengin olduk. Koş koş koş.
Allah zengin olduk.
Vallahi oğlum. Neyse hemen gidelim bakalım. Arkadaşlar şöyle. Hemen aşk sevgilime söylemem lazım bu olayı. Daha sonra arkadaşlar şehire doğru yolculuğa başlayacağız. Şöyle gidelim bakalım.
Ana bana bir tane hamburger, bir tane kola.
Ha, yok yok kola falan yok. Şöyle gidelim arkadaşlar. Aşkım aşkım aşkım.
Efendim bir tanem, ne oldu?
Aşkım vallahi biz zengin olduk galiba.
Nasıl zengin olduk ya aşkım ya?
Aşkım bu elimizdeki madenler var ya.
Bu nasıl bir maden bir tanem?
Bilmiyorum, madenden bulduk. Bizim Mahmut'un madeninden.
Hey aşkım, ne kadarmış onlar?
1 milyon liraymış.
Ne? 1 milyon lira mı?
Evet aşkım. Hemen gitmemiz lazım şehre. Hadi hazırlan.
Tamam aşkım, hemen hazırlanıyorum.
Hadi bakalım. Neyse gençler, bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay bay.